Merhaba arkadaşlar. Şu anda şoktan geldim. Ve bir sürü yiyecek aldık. Ve bunları şimdi hepsini size teker teker göstereceğim yani. Şurada ilk önce bir tane lif var. E, lif diyorum işte, sünger. Bildiğiniz gibi bu ne? Ne? Pişirme kağıdı, tamam. Bu normal pişirme kağıdı. Bunların hepsi ablamların aldıkları. Ay gözlük kırılıyordu. Ondan sonra bu ne? Ablamın aldıklarından başlıyorum. Bu ne? Bu neymiş? <laughs> Üçgen yufka. Ama birazcık da ıslak. Şöyle üçgen yufka almış. Ondan sonra iki tane Cheetos var. Şöyle. Ee, ardından şurada bir tane Celesta var. Bunu da ablam almış. Ben hiç dokunmadım bile. Şunu da şuraya şöyle koyalım. Nedense böyle hızlı geçiyorum. Çünkü zaten az zamanım var. Bir tane de çok tatlı şöyle bir pembiş e, yolda falan susarsam e, bir tane suluk aldım. Yani suluk diye diyorum. Ve bir tane de Danone surprise, yani sürpriz şey var. Danone bildiğiniz Danone. Burada da Miniki. Miniki var. Çok tatlı bir çikolata. Bu da bumbuz bir dondurma ama erimiş. Çünkü ay, bu ne? Maya. Maya. Evet, Maya. Bu aa, çok tatlı. Ülker çikolata gofret mini. Mini ama miniymiş. Bu da Albeni minisi. <laughs> Albeni. Bu ise çikolata sos. Evet. Bu da tatlı ta, tatlı mı ama tatlı bir kurabiyecik. En sevdiğim tatlı, en sevdiğim kurabiyeler bunlar. Ve bir tane aa ne oldu ya? Neyse ve bir tane de ay ne oldu arkadaşlar? Bir şey oldu. Bir şey bir şey oldu. Bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum. Ve böyle bir tane çok tatlı e, karabiber. Karabiberlik herhalde. Heh, buldum. Aa, sakızım gitti. Bu ne? Vatan. Vatan diye bir şey var. He. Tane süt. Mısır. Ve bir tane de sakız aldık ama ben de kendime sakız almıştım. Gitti ya. Arkadaşlar sakızım gitti. Ve arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çantayı getirdim. Çantanın içine bakacağım. Maskem var. Bunu hiç zannetmiyorum bulacağım ya. Zaten çok küçücük bir sakız ya. Nasıl kaybolabilirim hiç bilmiyorum yani. Daha doğrusu ben kaybettim de ama yok. Aa, biletim gitmiş. Yok. Gitti. Sakız gitti. Sakız gitti.
Çok üzgünüm. Ya ben de zaten hiç şu sakızın tadını tatmamıştım yani, iyi ki. İyi ki almışım. Çilekli herhalde. Bakar mısın? Çok tatlı ya. Bence güzel. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı <clears throat> ay, ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve e, yarınki videomu tabii ki de mutlaka izleyin. Ve e, şu anda zaten çok az abonem var. Ne olur kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.